Aziz Yıldırım'a kızgın mısınız?
Ha niye kızayım, o benim başkanım. Fenerbahçe başkanı, ben sayarım. Aziz Yıldırım'ın ağzını alırken bu şekilde bir bismillah çekin.
Rahmetli babanız. Abi yok.
Terbiyesizlik yapıyorsunuz.
Ha terbiyesizlik yapmıyorum ki.
Adam bir sene hapiste yatmış.
Hattı ya.
Ne demek ya Aziz Yıldırım devletin yanında değildi? Ne biçim konuşuyorsun?
Ya yanındayız sonra o söyledi.
Ne konuşuyorsun ya Aziz Yıldırım hakkında öyle?
Ya başka yapma Aziz Yıldırım. Benim üzerimden barışacaksınız, buyurun barışın.
Memleket elden gidiyor dedi. Ne şikesi dedi.
Hayır doğru da o başına geldikten sonra.
Bence bak bu program bitene kadar Aziz Yıldırım'ın ismini ağzına alma.
Başka yapma, başına geldikten sonra.
Bak Aziz Yıldırım'ın ismini alma. Burada değil, cevap da veremez.
Ali Koç'a rica ettim. Ali benim kardeşim gibi yani. Hep biraz görüşmeyelim 2 ay, 3 ay. İşi gücü var, bizim de işimiz gücümüz var. Bıraktığım gün aday olacak. Söz verdi çünkü. Sözünü yemez Ali Koç. Onun için çapulculara burada yer yok. Çapulculara yer yok. O kongrede ben bizzat burada olacağım. Bizzat burada olacağım.
Başkanımızın da inşallah desteğiyle, yönlendirmesiyle ve muhteşem tecrübesiyle bizlere ışık tutacağını, bizlerin önünü açacağını da gönülden inanıyorum.